Merhaba arkadaşlar, burası Ağrı Doğubeyazıt Ahmet İlhani Mahallesi. Burası adres olarak şurası Ararat Fırını, şurası bir çek sana zahmet. Şu ilerimizde Doğubeyazıt Çarşı Giyim. Hasankeyf durağı var, bir de aşağı tarafında BİM var. BİM'in hemen yanında İlhan Halı satılık yer, yeni yer açılmış ve satış kampanyası başlatmış. Merhaba, nasıl mısın?
Merhaba Vedat abi, hoş geldin.
Durumu nasıl?
Sağ ol, Allah razı olsun abi. Hoş geldin sen de.
Teşekkürler, sağ olasın. Sana zahmet bir mikrofonu da bir takalım.
Tamam abi.
İşte gel. Yavaş yavaş bir içeri geçelim. Kolay gelsin, nasılsın, iyi misin?
İyi, Allah razı olsun abi. Sen de iyisin inşallah.
Teşekkürler, sağ olasın. Burayı yeni mi açmışsın?
Abi vallahi yeni açtık. Bir hafta 10 gün oldu. Açılışa özel %30 indirim yapıyoruz. Her türlü halı çeşitlerimiz mevcuttur. Kesme, koridor halısı, salon, oturma odası, çeyizlik için her türlü halılarımız uygundur. Herkesi bekleriz abi. Rica ederim abi.
Teşekkürler, sağ olasın. Sana zahmet bir gösterebilir misiniz bakalım?
Evet, şöyle gördüğünüz gibi oturma odası halılarımız.
Hangi çeşitler var? Buna kaç metredir?
Abi bunlar 6 metrekaredir.
Bir göster sana zahmet.
Oturma odası, salon, çeyizlik için şöyle.
Maşallah.
Her çeşidinden, her şeyinden var abi.
İlan hepsi görünüyor mu?
<clears throat> Nasıl? İlan görünüyor.
İlhan. Bu taraf, bu taraf.
Şöyle İlan getir bu tarafa da. Şöyle mutfak halılarımız var. 4 metrekarelik.
Buna 4 metredir.
Evet abi. Bunlar tamam, Tamam.
Sana zahmet şu tarafta aç, kamera görünsün diye.
Şöyle. Her model, her çeşit var bizde.
Bak bunlar şeye karşı pislenmez de bile.
Aynen öyle abi. Kaymaz taban hepsi.
Bu çok güzel.
Serinoğlu. Antep malı. Hepsini %30 indirim açılışa özel. Şöyle abi. Vedat abi şöyle şurayı da gösterelim.
Bunlar çok güzel.
Şöyle koridor halılarımız, kesme, kaymaz taban. Her türlü halılarımız mevcuttur. 9 metrekare, 12 metrekare, her türlü İstanbul'a, her yere kargomuz da vardır abi.
Öyle mi?
Gönderim yapıyoruz abi.
Sana zahmet bir adresi bir de iletişim numarası söyle millet bilsin diye.
İletişim numarası 538 776 69 04, Tanrıkulu Halı sağ aşağısı İlhan Halı. Ararat Fırın'ın olduğu cadde.